Tam karşısı Meydan Karakolu. Tam karşısı Meydan Karakolu.
Mevzi namustur, terk edilemez. Asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanım ve milletim bölünmez bütünlüğünü sorumluluk bölgemde korumakla görevli gözetleyici, gözüm sorumluluk bölgemde, kulağım komutanda, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırım komutanım.
Bulunduğumuz yer Türkiye'nin en yüksek karakolu, Meydan Karakolu'nun gözetleme kulesi. Tam üç bin metredeyiz. Karşımızda İran ve o görünen de bir İran karakolu. Ve Mehmetçik işte bu kulede, bu karakolda sınırı, hududu hem dürbünle hem de eli tetikte yirmi dört saat gözetliyor ve Ramazan'ı da böyle karşılıyor. Meydan Karakolu kendi kendine yetebiliyor. Yani yemekler işte bu mutfakta pişiyor, ekmekler burada yapılıyor. İftar hazırlığı da devam ediyor. Su bir yandan kaynıyor. Burada patlıcanlı kıymalı bir e, ana yemek var. Burası da sanırım çorba, tabii aşçılar. Aşçılar diyorum ama arkadaşlar e, burada askerlik yapıyorlar. Yani vatani görevini yapan askerler aynı zamanda e, bu çorba.
Mercimek çorbası.
Mercimek çorbası, akşam iftarı hazırlığı. Mercimek çorbası var menüde. Burada pilav var yine bir kazanda pişen. E, askersiniz dedim.
Evet askerim.
Ne kadar zamandır buradasınız?
on aydır buradayım.
on ay.
Evet.
Ne kadar kaldı?
Bir ayım kaldı.
Bir ay, bir ay sonra tezkere.
Evet, bir ay sonra tezkere alacağım.
Aşçılık yok değil mi meslekte?
Aşçılık yok bende. Ben evet burada öğrendim komutanlarımızın sayesinde.
Burada mı öğrendin? Beş yıldızlı bir otelin mutfağı gibi düzenli ama işte burası bir sınır karakolunun üç bin metre rakımda e, İran sınırındaki bir meydan karakolunun mutfağı. Ne ana yemeğimiz ne?
Musakka.
Musakka. Bu sosu herhalde.
Evet.
Bunu izlerse anne de yaptırır zaten.
Yaptım.
İzleyince. İzleyecekler herhalde değil mi?
İzleyecekler.
Bekliyorlar.
Suyu alabilir miyim Mahmut arkadaşım?
Aileyi ne zaman gördün en son? Bir yandan onu da sorayım.
on ay önce gördüm.
on ay önce daha gitmedin hiç.
Evet. Daha hiç gitmedim. İzin kullanmadım.
Ekmekler değil mi?
Ekmekler evet, fırınımız var. Hemen yan tarafımızda. Fırınımız var burada da.
E, Meydan Karakolu'nun ilk iftar menüsünü bir şöyle alalım.
Tabii. Mercimek çorbamız var burada. Kırmızı mercimek çorbası. Onun arkasından pirinç pilavımız var. Yapmış olduğumuz gibi pişiyor.
Pişiyor, evet.
Patlıcan musakkamız var. Cacık yapılacağız. Ve evet cacık da var.
Cacık da var.
Kemalpaşa tatlımız.
Bunlar da kıymalı pide mi?
Bunlar da ekstradan şeyli peynirli pideler, lor peynirli pideler.
Peynir, peynir.
Sevgili Engin karşımızda, Akif Balıkçıoğlu da onu bize gösteriyor. Arkada da asker arkadaşlar var. Meydan Karakolu'nda söz sende Engin'ciğim.
Fatih Ramazan'ın ilk günü tabii ayrı bir heyecan var arkadaşlar, asker arkadaşlar. Burada vatani görevini yapanlar e, bütün gün iftar saatini beklediler ama tabii bir yandan da vatani görevlerini eksiksiz yerine getirdiler. Haberde de bir kısmını vermeye çalıştık sadece. Birkaç askerimizi görüntüleyebildik. E, mevzilerde nöbet tutan askerler. Şimdi ben Akif Balıkçıoğlu'ndan rica edeyim. Benim çok görünmeme ihtiyaç yok çünkü asker arkadaşlar görünsün, aileleri onları izlesin. Meydan Karakolu'nda izledik. üç bin rakımlı tepede Türkiye'nin en yüksek karakolu. Hatta bir ara dünyanın bile en yüksek karakolu olarak anılıyordu ama sonradan daha üst noktalara inşa edilen karakollardan sonra e, o sınır, o şeyi yitirdi, sıfatını yitirdi diyelim. E, İran sınırındaydık. İran sınırına öylesine yakın ki e, biz buraya Meydan Karakolu'nun yoluna gelirken İran'ın e, karakollarıyla artık böyle birkaç adım, yoluyla birkaç adım e, mesafede buraya ulaştık. E, burası yedinci Hudut Alayı'na bağlı birinci Hudut Taburu Esendere e, Meydan Karakolu dedik. yedi yirmi dört saat, yedi gün yirmi dört saat bu arkadaşlar görev yapıyorlar. Bugün şimdi iftar dakikasını, iftar saatini bekliyorlar ama e, sınırda açıkçası şunu söyleyelim. Sen de bölgeyi çok yakından biliyorsun. Sınır yerlerine, Yüksekova'ya, Çukurca'ya muhabirliğin döneminde sıkça gitti. Sınırda e, askerlik daha çok daha meşakkatli bir iştir. Gözünü hiç kırpmaması gerekiyor bu askerlerin. E, askerler e, yedi yirmi dört çalışıyor. E, karakolun dışındaki gözetleme kulelerindeler. Ayrı kuleler var. Oradalar. Oradan şimdi geldiler, yemeklerinden nöbet değişimine gidecekler. Yani yirmi dört saat boyunca gözlerini kırpmadan sınırda görevlerini yerine getiriyorlar. Ee, tabii burada sınır deyince aklına ne geliyor? Yasa dışı geçişler. Yani biz Türkiye'de günlerdir Suriye sınırını izliyoruz. Suriye sınırında yaşananları izliyoruz. İran sınırında da işte bu askerler yasa dışı geçişleri, kaçakçılık faaliyetlerini önlemeye çalışıyorlar. Burada doksan asker var. Rütbeli askerlerle beraber er ve erbaşlar doksan asker. Ee, İran sınırında üç bin metre rakımlı tepede e, vatani görevlerini yerine getirmeye çalışıyorlar. Tabii biz haberde işte birkaç askeri gösterebildik. E, birçoğu aylardır burada göreve başladıklarından beri ailelerinin yanına gidemediler. Nişanlılarını, eşlerini göremediler. İşte aileleri de bizim sayemizde e, onları Fox yayınında onları görme fırsatı buluyorlar. Tabii hepsi ailelerine haber verdi tek tek izlemeleri için. Muhtemelen onların annelerinin de, kardeşlerinin de, babalarının da e, ekran başında şu an e, gözü yaşlıdır. Çocuklarını aylardır göremedikleri çocuklarını şu anda e, görüyorlar. Onlarla birlikte e, yaşıyorlar. Tabii anneler, anne yüreği farklıdır. Anne yüreği e, şu an çocuğum ne yiyor, ne yaşıyor kaygısı e, yaşıyordur muhtemelen. İşte yemeklerini gösterdik. Çok da lezzetli valla. Mutfakta e, aşçı arkadaşlar bu arada e, işaret ediyor arkadaşlar. Ben İftar saati de geldi Hakkari Esendere için. Türkiye'de iftarın en erken açıldığı noktadayız. Meydan Karakolu'ndayız. üç bin rakımlı tepedeyiz ve şimdi e, yemek duasından sonra Türk askeri Mehmetçik burada e, orucunu açacak. Ben sözü komutanlarımıza bırakayım yemek duası için. Söz onlarda.
Evet arkadaşlar, yemek duası da yapıldı. Ezan sesi buraya ulaşmıyor. Burada telefonla aşağıda taburdan uyarıyla geliyor. Çünkü en yakın cami bile yaklaşık bir saat uzakta. Evet, iftar saati var. Arkadaşlarımız e, iftarlarını açacaklar, yemeklerini yiyecekler. Ben sözü size bırakacağım ama tekrar buraya döneceğiz.
Peki Engin. Tabii.
Yemeklerini yedikten sonra, biraz enerji depoladıktan sonra ben mikrofonu onlara uzatacağım. Onlar da düşüncelerini, belki de ailelerine selamlarını Fox aracılığıyla iletecekler.
Çok çok teşekkürler Engin. Hayırlı iftarlar dileyelim. Genelkurmay'a da teşekkür ederim. Biraz daha geleceğiz sevgili izleyenler. Reklama gideceğiz. Reklamdan sonra tekrar Meydan Karakolu'ndayız. Engin, söz yine sende. Bu sefer askerleri, Mehmetçikleri dinlemek istiyoruz eğer mümkünse.
Aynen öyle yapacağım zaten Fatih. Ben çok konuşmayacağım. Biraz önce sadece yüzlerini gösterebildik. Ee, şimdi seslerini hem aileleri hem Türkiye duysun. Buradan başlayalım. Bir onbaşı görüyorum. Ee, isim, soyisim, memleket.
Efe Sınır Bursa.
Efe Sınır Bursa.
Bursa.
Ee, Efe, ne kadar zamandır karakoldasın, görevlisin?
Ee, öncelikle ilk iftar yemeğimizi bizlerle beraber olduğunuz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ee, ben burada altı aydır vatani görevimi yapmaktayım. Ee, ülke sınırının korunduğu, korunduğu bu kutsal yerde, bu kutsal yuvada e, iftarımı açmaktan ve vatani görevimi yapmaktan gurur duyuyorum.
Askerdeki ilk iftarın, değil mi?
Evet, askerdeki
üç bin rakım tepede, sınırda, İran sınırı.
Evet.
Ee, nasıl geçiyor günler?
Güzel geçiyor komutanlarımızla beraber, e, arkadaşlarımızla beraber, birlik beraberlik içinde, huzur içinde geçiyor.
Şu e, yüzük göremedim herhalde, nişan, evlilik.
Sözlüyüm.
Sözlü müsün?
Evet.
Sözlü de izliyor şu an o zaman sözlü de.
Evet, izliyor.
Selamını gönder istersen.
E, anneme, babama, sözlüme ve tüm sevdiklerime selamlarımı iletiyorum.
Peki, sana hayırlı tezkereler diyelim. Böyle e, biraz dolaşalım. E, burada bir nöbetçi onbaşımız var. Yanında bir onbaşı daha var. E, ben mikrofonu e, buraya uzatmak istiyorum. Burak, çünkü aynı zamanda benim hemşerim, Malatyalı.
Evet.
E, senden isim Burak Bali, Malatya.
Burak Bali, Malatya. Evet.
E, nasıl geçiyor günler senden?
Günlerimiz iyi geçiyor. Ee, komutanlarımızla beraber, arkadaşlarımızla beraber iyi geçiyor. Yani bir sıkıntımız yok.
Ramazan ilk iftar.
İlk iftar heyecanlıyız tabii ki. Yani bu mübarek ayda e, güzel oluyor böyle şeyler. Yani ben ilk defa e, böyle bir yerde şey açıyorum, iftarımı açıyorum.
Senin de tabii askerde ilk iftarın.
Tabii ki e, yani heyecanlanıyor tabii insan. Güzel oluyor.
Ali, peki aileyi ne zamandır görmüyorsun? Kaç aydır?
altı aydır görmüyorum ben de.
Altı ay.
Evet, altı aydır vatana görevimi yapmaktayım.
Altı. Anladım.
E, açıkçası buraya gelmeden önce e, kış ayının zorluklarını öğrendiğimde e, ister istemez kafamda biraz tereddüt oluşmuştu. Ama e, buradaki şeyi gördüğümde, e, burada bize sağlanan imkanları gördüğümde e, vatanımızın ve milletimizin, yani ülkemizin ne kadar güçlü olduğunu anladım. E, bu yüzden dolayı e, bize verilen her türlü görevi e, büyük bir motivasyonla yapmaya çalışıyoruz zaten.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, arkadaşlar tabii bir yandan da iftarları devam edecekler. Buraya da bu masaya da gidelim. Bu masada da e, görsün. İsim Erzincan'dan.
Yasin Yücel Erzincan. Evet.
Ee, ne kadar oldu? Kaç ay?
otuz dört gün oldu.
otuz dört gündür buradasın.
Evet.
Daha yeni.
Yeni.
Yeni. Nasıl, alışabildin mi?
Alışmaya çalışıyorum. Alıştım.
E peki şimdi iftarı gördük. Sahurlar nasıl geçiyor? Nöbetler, günlük yaşam.
Bu neticede bizim kutsal görevimiz. Yani bizim en büyük görevimiz e, vatanı korumak, vatanın bütünlüğünü sağlamak, gözlem yapmak. Yani burada gözetleme yapmak ve e, hududu korumak bizim başlıca görevimiz. Dolayısıyla biz e, buna alışmak mecburiyetindeyiz.
Bir yandan vatani görev, bir yandan da inancın şartları, e, e, daha bir motive mi oluyorsunuz?
Kesinlikle.
Zorluk e, aşaması nedir? Yani mesela gün içinde Ramazan'da askerlik, vatani görev, nöbetler, e, hepsi saatlerce ayakta ama bir yandan da iftar ve Ramazan, oruç, e, yoruluyor musun yoksa daha iyi motivasyonlu mu?
Evet. Yorulduğumuz zamanlarda oluyor. Gerçi benim burada daha ilk ilk Ramazanım. Burada çoğu arkadaşımızın ilk Ramazanı. Ama illaki yoruluyoruzdur. Ee,
Devam.
ne olursa olsun bu bizim vatani görevimiz abi. Bizler burada e, vatanı korumak için buradayız. Komutanlarımızla beraber sevgi saygı çerçevesi içerisinde görevlerimizi yapmaktan dolayı bizler çok mutluyuz.
Tamam. otuz dört gün dedim. Bayramda da herhalde burada olacaksın. Ailenin yanında olamayacaksın.
Evet, burada olacağım bayramda. Ee, bayram ama burada komutanlarımızla beraber geçirmek, arkadaşlarımızla beraber geçirmek de bizlere ayrı bir mutluluk ve gurur veriyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, sözü size atacağım ama bir masa daha göstereceğim. Ee, burada da komutanlığımız, çok zamanımız olmadığı için mikrofonu uzatamayacağım. Onlar şu anda hazır kıta bekliyorlar. Tam teçhizat yemekteler. Silahları da tam karşıda. Ani müdahale mangası, yani sınırda ani bir durum olursa hemen müdahale etmek için e, ekibiyle beraber uzman çavuşumuzla iftar sofrasında diyeyim. Fatih, Meydan Karakolu'nda izledik. üç bin rakımlı tepede İran sınırında, Türkiye'de Hakkari Esendere'de Mehmetçik bugün iftarını açtı. Yarın yeni bir gün. Yarın aynı titizlikle, aynı inançla buradaki Mehmetçik gibi bütün sınırda, kışlalarda görev yapan, e, vatani görev yapan Mehmetçikler de aynı inançla görevlerine devam edecek diyelim.
Çok teşekkür.
Hepsine hayırlı Ramazanlar dileyelim. Sözü sana bırakayım.
Çok çok teşekkürler Engin. Sağ ol, var ol, eksik olma. Kutsal görevimiz dedi. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Vatan size emanet. Biz de güven içerisindeyiz sevgili izleyenler. Bizden haberi kapatıyoruz. Bizden hemen sonra Kocamın Ailesi var, izleyebilirsiniz. Yarın daha mutlu, daha huzurlu ve daha güvenli bir dünyada buluşmak üzere. Hoşçakalınız.
Havasına, suyuna.